Aleyküm değerli arkadaşlar. Estağfirullah, nestağfirullah, bismillah, velhamdülillah, ve salatu ala Resulillah deyip çalışmamı arz edeyim. Ee, Chat OpenAI altyapısını kullanarak bir yapay zeka programı oluşturdum. Aynı meşhur Adnan Şensoy haritası çalışmamı Google Maps altyapısını kullanarak hazırladığım gibi, nasıl ki onu Google Maps'in altyapısını kullanıp kendi özel haritamı oluşturduysam ve dünyanın her yerinden herkes Google Maps altyapı hizmetinin kalitesiyle haritamı kullanabiliyorsa, ChatGPT'nin, Chat OpenAI'ın altyapısını kullanarak da kendi yapay zekamı oluşturdum. Veri tabanını da güncelliyorum sürekli ama şu anda halihazırda beta sürümüyle karşınızda Kur'an ve sünnet üzerine e, sorulara cevap verebilecek altyapısını temin etmeye çalıştım. Bismillah diyerek sizlerle beraber de gösterip tanıtmış olayım. Sorunuzu soruyorsunuz. O da sorunuza cevapları bu şekilde anlatıyor. Mesela sordunuz, namazın farzları nelerdir? O da size mesela normal Chat OpenAI'da bilgiler karışabiliyor ve çok farklı ve alakasız bilgiler getirebiliyor. Ben ise özellikle e, çalışmalarda ve fetvalarda Diyanet İşleri Başkanlığı'nın eserlerini referans almayı daha çok benimsediğim için ortak bir ses olması bağlamında onu referans aldığımdan internetin bilgi kirliliğinden uzak bir hizmet olarak karşınıza çıkmış oluyor. Yine abdestin farzları nelerdir dediğinizde yine hemen karşınıza çok rahat bir şekilde referanslı bilgilerini sunabiliyor. Yine mesela bir soru soruyoruz. Dişim kanarsa abdestim bozulur mu diye hemen bize bilgiyi veriyor ve referans olarak da İlmihal kitabında belirtildiğini ifade ediyor. Yine imanla alakalı bir soru varsa aklımda, Allah bizi niye yarattı Celle Celaluhu diye sorduk. Hemen yine kitaplarımızın referansıyla bilgi kirliliğine girmeden böyle bir çalışmayı yaptım. Sadaka-i cari olarak yine online haritam dolu gibi Rabbim kabul etsin. Güncellemelere devam edeceğim. Bismillah dedim. İnşallah sizler de istifade edersiniz. Yabancı dillerle de kişiler sorup cevaplarını alabiliyor. İman esasları üzerine de yüklemeler yapacağım. Ve minallahi tevfik. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Siz de bunu adnan şensoy nokta com web sitemin bir sayfasını oluşturacağım. O sayfadan direkt ulaşabilecek ama linkini kaydederseniz o link üzerinden de çok rahat faydalanabilirsiniz. Allah'a emanet olunuz.